Cumhuriyet'in kalbi Çankaya'mızda bir yıl önce vatandaşlarımızın bize layık gördüğü sorumluluğun değerini bir gün bile unutmadan onların her alanda yanlarında olmak için çalıştık. Ankara'nın ilk kent lokantasını Cebeci'de açtık. Çankayalıların uygun fiyatlı, sağlıklı ve kaliteli gıdaya erişimlerini sağladık. Başkentin ilk gece kreşini hizmete aldık. üç altı yaş arası çocuklarımıza saat on dokuz ila yedi arasında güvenli ve sıcak bir ortam sunuyor, gece çalışmak zorunda olan ailelerimize destek oluyoruz. Çankaya Yeşil Stüdyo'yu hizmete açtık. Sanatın kalbi Çankaya'da yaratıcı gençlere film ve video çekimleri için modern altyapısıyla ihtiyaç duydukları alanı sağladık. Kısa sürede Çankayalıların gözde mekanı haline gelen, uygun fiyatları ve kalitesiyle ön plana çıkan Çan Kafe'yi açtık. Yenilerini hizmete almak için gün sayıyoruz. Karanfil Dergi elden ele. Çankaya'da kültür sanat mirasımıza kalıcı ve güçlü bir değer kazandırdık. Ankara'nın yaşam kültürü ve sanatını elden ele diyerek büyüttüğümüz Karanfil Dergi'yi basılı, dijital ve sesli olarak okurlarla buluşturduk. Son bir yılda ilçemizin dört bir yanında yetmiş bin ton asfalt serimi, iki yüz kilometre yeni yol açma, bakım ve onarım gerçekleştirdik. Ankara'nın en büyük yatırımlarından biri olan Atatürk Kültür Merkezimizi başkentin kültür sanat hayatına kazandırmak için heyecanla çalışıyoruz. yüzde kırklarda devraldığımız inşaatı hızlandırarak yüzde seksenin üzerine çıkardık. Çankaya'nın parlayan yıldızı olacak merkezimizi çok yakında sanatseverlerle buluşturacağız. iki bin yirmi dört yılı içerisinde başlattığımız Türkiye'nin en yenilikçi ve modern kamusal alanı olacak Çankaya Gençlik Merkezimizin çalışmaları tamamlanmak üzere. Çok yakında hizmete açıyoruz. Merkezimizde startup kurma, e-ticaret, yapay zeka gibi inovasyon temelli eğitimlerden birçok kapasite geliştirme eğitimlerine kadar gençlere çok geniş kapsamlı olanaklar sağlanacak. Çankaya Araştırma ve Proje Geliştirme Merkezimiz ÇAGEM'i kurduk. Bir yandan söz verdiğimiz projelerin hayata geçirilmesi için çalışmalar yaparken, bir yandan da alanında uzman isimlerle yeni projelerin geliştirildiği merkezimizde kentimizin geleceğini birlikte planlıyoruz. Dijital Çankaya projemiz kapsamında e-imar uygulamasını hayata geçirdik. Vatandaşlarımızın başvuru ve takip süreçlerini internet üzerinden yapabilecekleri uygulamamızla imar durum belgesi, yol kotu başvurusu ve proje işlemleri bir Ocak itibarıyla başlarken ruhsat ve iskan işlemleri de yakın zamanda tamamen dijital platformlardan gerçekleştirilecek. Çankaya Akademi ile çok sayıda öğrenciye yüz yüze sınavlara hazırlık imkanı verirken söz verdiğimiz gibi hizmetimizi genişleterek Dijital Akademi ile daha çok gencimizin zorlu sınav yolunda yanlarında olmaya başladık.
Tertemiz Çankaya hedefimizle gece gündüz demeden çalıştık. Atık toplama filomuzu genişlettik, modernize ettik. Atık konteynerlarımızı yeniledik, üç bin yeni konteynerla sayılarını artırdık. Mobil atık merkezlerimiz, geri dönüşüm kutularımız, tekstil ve cam atık kumbaralarımızla geri dönüşümün kalbi Çankaya oldu. Yeni yetmiş iki adet ambalaj atığı ekipmanı ve dört yüz tekstil kumbarasını daha Çankaya'nın farklı noktalarına yerleştirdik. Çankaya'da yeni hizmetlerle çıtayı yükseltiyoruz. Yaş almış yurttaşlarımıza sunduğumuz evde bakım imkanlarının yanı sıra evde temizlik hizmetimizi de başlattık. Hayvan barınağımızı yeniledik, modernleştirdik ve büyüttük. Sokak hayvanlarına sımsıcak bir yuva olurken veteriner hizmetlerimizle tüm bakımlarını eksiksiz sağlıyor, mutlu bir yaşam alanı sunuyoruz. Bu kapsamda on beş bin bakım ve tedavi, bin altı yüz on üç kısırlaştırma, bin yedi yüz kırk altı aşılama gerçekleştirdik, altı yüz otuz iki sokak hayvanını sahiplendirdik. Afetlere hazırlıklı olmanın ne kadar değerli olduğunun bilincinde olarak Çankaya Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi Çabuk projemizi hayata geçirdik. Zor günde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanında olduk. Hak Kart'la birçok Çankayalı'ya elli üç milyon lira sosyal yardım desteği sunduk. Ankara'da üniversite öğrencilerinin evi Çankaya Belediyesi. Bir yılda belediye hizmet binamız ve yüzüncü yıl Çankaya evimizde üç yüz elli bin üniversite öğrencisine ücretsiz akşam yemeği sunduk. İstihdam garantili eğitim programlarıyla ekonomik şartların çok zorlaştığı bu günlerde vatandaşlarımıza iş olanağı yarattık. Barista ve yardımcı eczacı eğitimlerimizle yüzlerce Çankayalı'ya doğrudan istihdam sağladık. Çankayalılara daha konforlu alışveriş imkanı sunabilmek için yirmi bir pazar yerimizin bakım ve onarımını gerçekleştirerek yeniledik. Her anlamda eğitimin yanında olma hedefimizle on dört okulumuza tadilat desteği gerçekleştirdik. İlçemizde kantini bulunmayan on altı ilkokulda öğrencilerimizin sıralarına üç yüz altmış beş bin öğün ücretsiz öğle yemeği ulaştırdık. kırk bin beş yüz ailemize süt desteği sağladık. on beş gündüz bakım evimizde bin altı yüz doksan üç çocuğumuza eğitim veriyor, Çankayalı ailelere bütçe dostu, güvenli ve kaliteli kreş olanağı sunuyoruz. Ayrıca iki yeni gündüz bakım evimiz için de proje hazırlıklarımızı tamamladık. on bini aşkın engelli vatandaşımıza evde ve sosyal destek merkezlerimizde hizmet verdik, yanlarında olduk. Bebek kütüphanesi, gelişimsel oyun ve çocuk atölyeleri hizmetlerimizle geleceğimiz olan on yedi bin iki yüz elli çocuğumuza hizmet sunduk. otuz dokuz bini aşkın vatandaşımıza bahar evlerimizde hizmet verdik. Yeni emekli lokallerimizin proje çalışmalarını tamamladık. Bu yıl içerisinde hizmete açmayı planlıyoruz. Ağız ve diş sağlığı polikliniklerimizde beş bin dört yüz yetmiş Çankayalı'ya ekonomik zorluklarla ulaşamadıkları tedavileri sunduk.
Vatandaşımızın sağlığı ve güvenliği için zabıtalarımızla elli beş bin denetim gerçekleştirdik. yedi yirmi dört Çankayalı'nın hizmetindeyiz. Bir yılda Çankaya İletişim Merkezimizle iki yüz elli sekiz bin, Hoş Geldin masamızdan yüz yüze olarak altmış iki bin, toplamda üç yüz yirmi bin başvuru ve talep alarak bunları çözüme kavuşturduk. Haksızlığa geçit vermiyor, kentsel estetik ve güvenlik için çalışıyoruz. İlçemiz genelinde iki yüz altmış adet kaçak ve metruk yapının yıkımını gerçekleştirdik. yirmi yedi Çankaya evimizde düzenlediğimiz meslek edindirme ve hobi kurslarıyla on iki bin Çankayalı'ya hizmet veriyoruz. Bu yıl ilk kez bakanlık desteği kesilmesine rağmen usta öğreticilerimizi kendi imkanlarımızla sağlayarak hizmetlerimizi kesintisiz sürdürüyoruz. Parklara hayat katıyoruz. Çankaya'nın parklarına hayat kattık. Komşularımızın huzuru ve mutluluğu için durmadan çalışıyoruz. Yenilenen parklarımız, eklenen bin yeni bankla artık daha güzel, daha keyifli. Her zaman komşularımızın yanındayız. Ramazan ayında iftar çadırlarımız ve sivil toplum kuruluşlarıyla buluşmalarımızda yüz kırk iki bin Çankayalı'yla soframızı paylaştık. Çankaya'da bulunan iki yüz kırk üç ibadethanenin detaylı temizliğini gerçekleştirdik. Soğuk kış günlerinde çorbamız ve ikramlarımızla yurttaşlarımızın içini ısıttık. Spor merkezlerimiz, yüzme havuzlarımız, müzik, kültür ve sanat merkezlerimizle vatandaşlarımızın sağlıklı yaşamlarını, sosyal ve kültürel hayatlarını destekliyoruz. Kadın emeği, gençlik, tek kişilik oyunlar ve dahası festivallerle Çankayalıları buluşturuyoruz. Cumhuriyet'in kalbi, Ankara'nın gözbebeği Çankaya için çalışmaya, vatandaşlarımızın her koşulda yanında olmaya devam edeceğiz. Çankaya Belediyesi.